Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evimi bitireceğiz. Bakın şimdi böyle iskelemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evim böyle iskelemi yapıyorum şu an. Bu arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve ben her kayda başladığımda arkadaşlar dokunduğumda bir yer beyaz olmak zorunda yani. Çünkü ben böyle ayarladım ve bu beni çok mutlu ediyor. Ee, akşam bir video daha gelecek. Bu yüzden akşamı bekleyin. Sakın bu kanaldan çıkmayın. Bu arada arkadaşlar kanalımın adını bilmeyen varsa herkese açık kullanıcı adım Banana Milk. Yani dur anne geliyorum.
Gel yemeğini ye.
Ee, böyle he, hashtag bakın Masterchef'lerde olur ya böyle kafa saçlarında böyle yuvarlaklar var. Ondan bir tane koyuyorsunuz, nokta mı koyuyorsunuz bilmiyorum ama Banana Milk yazdığınızda Banana Milk altmış yedi diye bir kanal çıkıyor. Ona tıkladığınızda hemen benim yani benim kanalıma geliyorsunuz. Bu yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdilik görüşmek üzere. Benimki böyle takılı kaldı. Heh, takılı kalmamış, yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı da kapatalım, bitsin. Ve arkadaşlar şimdi içe geçelim. Şimdi camları koyalım. Cam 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 cam. Arkadaşlar bu seferlik farklılık yapıp yeşil koyacağım. Bu yüzden hiçbir şey olmayacak yani. Ne bileyim, sadece bir şey değişecek. Haydi şimdi camları koyalım. Bu arada arkadaşlar bazı kişiler nasıl bu kadar hızlı abone olduğumu söylemiş. Arkadaşlar ben arkadaşım sayesinde bu kadar hızlı abone oldum. Yani bu kadar hızlı oldum ve yetmiş abone olduğumda yüzümü göstereceğimi size söz veriyorum. Bu yüzden hemen herkes şey yapsın öyle. Bu kanala abone olsun. yetmiş abone, hızlıca yetmiş abone olmak istiyorum. Çünkü size yüzümü göstereceğim.
Ve arkadaşlar YouTuber olmak kolay iş değilmiş, onu anlamaya başladım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş arkadaşlar onu anlamaya başladım. Bu yüzden siz de benim gibi YouTuber olmak istiyorsanız lütfen abone olun. İnşallah ileride çok ünlü bir YouTuber olacağınıza inanıyorum. Ve benim gibi arkadaşları olan bir sürü hesabı olan arkadaşları varsa hemen şey yapın. Ee, ne bileyim böyle onlara da söyleyin, size abone olsunlar. Ben şu an arkadaşıma söyledim. Ben arkadaşıma söylediğim için beni, beni kırmayıp böyle şeyler yapmama yardım etti. Ve arkadaşımdan YouTuber'luğu öğrendim bu sayede arkadaşlar. Ben şimdi şu evimin şurasını yapacağım. Eh. Eh. Tamam, şimdi iki tane bir tane kapı koyacağım. He. Dura geliyor. Arkadaşlar şimdi ya- yayını kapatmam lazım. Hoşça kal. Arkadaşlar yayını kapatamıyorum. Olamaz. Heh. Arkadaşlar.